Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle fırında tavuk çöp şiş yapacağız. Malzemelerime geçiyorum. beş yüz gram tavuk göğsü, üç adet yeşil biber, iki adet domates, çöp şiş, marine etmek için yarım çay bardağı zeytinyağı, iki yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı domates salçası, iki diş sarımsak, tuz, karabiber, pul biber, kimyon. Tavuklarımı iri iri doğruyorum. Tavuklarımı doğradım. Şimdi derin bir kaba zeytinyağımı, yoğurdumu, salçamı ve tuz baharatlarımı ilave ediyorum. Sarımsağımı da rendeliyorum. İyice çırpıyorum. Sosumu güzelce çırptım. Tavuklarımı içine ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Tavuklarımın ağzını streçleyip buzdolabına dinlendirmeye kaldırıyorum. Tavuğumu buzdolabından çıkardım. Ben bir saat dinlendirdim. Vaktiniz varsa iki saat dinlendirirseniz daha güzel olur. Şimdi sebzelerimi doğruyorum. Sebzelerimi doğradım. Şimdi sırasıyla şişe diziyorum. Tavuklarımı dizdim. Şimdi daha önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırına tavuklarımı veriyorum. Tavuklarım kızarana kadar pişecek. Çöp şişlerimi fırından aldım. Şimdi servis için tabaklayacağım. Çöp şişlerim servise hazır. Ben yanında pilav ve cacıkla servis edeceğim. Size de fikir olsun. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.